Ceylan.
He söyle.
Sana bir soru soracağım.
Sor.
Beni ne kadar seviyorsun?
Hiç.
Ne?
Hiç.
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 Beni.
Evet.
Sen bana sor.
Reis.
Efendim.
Beni seviyor mu?
Evet.
Ne kadar?
Hiç. <laughs>
<laughs> Çok da umurumdaydı sanki.
Vay be. Neler umarken neler gördüm. Bu kulak neler duydu. Hey. Vay be Ceylan. Öyle olsun bakalım. Ay. Tipe bak.
Ne dedim bir daha değil ha?
Yok bir şey.